Sayın seyirciler, piyasaların ateşi düşmedi ama benzine de zam geldi. Türkiye'nin zam rekortmeni benzin yine zamlandı. Benzinin litresi yarından itibaren geçerli olmak üzere 11 kuruş arttı. Son zammın ardından benzin fiyatı 4,5 lirayı aştı.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu 19 Şubat'ta başlattığı yeni tavan fiyat uygulaması kapsamında Türkiye genelinde uygulanacak benzin fiyatlarını açıkladı. Yeni fiyat sürücüleri memnun etmedi. Zira yeni açıklanan fiyat eskiye göre 11 kuruş daha yüksek. Her ne kadar adına zam denmese de benzinin fiyatı litrede 11 kuruş zamlandı. Zamlı fiyat bu geceden itibaren pompaya yansıyacak. İstanbul'da 4 lira 39 kuruş olan 95 oktan kurşunsuz benzinin litresi yarından itibaren 4 lira 50 kuruşa çıkacak. Ankara ve İzmir'de ise benzin fiyatları İstanbul'a göre daha yüksek olacak. 95 oktan benzinin fiyatı İzmir'de 4 lira 52 kuruşa, Ankara'da ise 4 lira 53 kuruşa satılacak. Zammın ardından Türkiye'de benzini en ucuz kullanan iller 4 lira 50 kuruşla İstanbul, Kocaeli, Edirne ve Tekirdağ olacak. Benzini en pahalı kullanan il ise 4 lira 68 kuruşla Hakkari olacak.